Vallahi aldığımız hizmet bütün elemanlarından çok memnunuz.
Kaç yıldır geliyorsunuz efendim salona?
İki senedir.
İ- iki yıldır, iki yıldır her şey çok yolunda, memnunsunuz.
Yolunda hepsinden de çok memnunuz. Bizim gönlümüze, ruhumuza hitap eden kişiler. Yaptıkları işlerden de çok memnunuz. İşte saçımda yaptırdım, saçımdan da kafamdan da her şeyimden de.
Çok güzel olmuşsunuz efendim. Gerçekten samimi söylüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, e,
Çok memnunuz.
Ben buraya yeni taşınmama rağmen e, ilk buraya geldim kuaför olarak. Son derece mutlu oldum. Herkes fön çekemez. E, burası o konuda çok başarılı. Geldiğimden beri buradayım. Sağ olsunlar, gelir gelmez kahvemi, köpeğimi ağırlıyorlar, kahvemi getiriyorlar. Ben mutluyum.
kaç yıldır buraya geliyorsunuz?
Ben bir senedir.
Bir yıldır, bir yıldır buradasınız.
Evet, bir yıldır buradayım ama çok memnunum.
Çok güzel.
Arkadaşlar tabii ki tabii ki herkese tavsiye ederim. Herkese tavsiye ederim. Çok efendi insanlar bir kere. Bence bu zamanda en önemli şey bu. Yani işten daha önemli esnaflık. O anlamda ben mutluyum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Kemal Doğru. E, Güren'denim Cide.
Evet.
Kastamonu, Cide, Güren bölgesindesiniz.
Aynen öyle.
Çok memnun olduk Kemal Bey.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, hemen sizi de tanıyalım.
Ben Ramazan Erman. Ondan sonra ben de Cide'den. Cide'den.
Cide merkezden misiniz Ramazan Bey?
Cide merkezden.
Harika.
Merkezden.
Ee, harika. Teşekkür ederiz. Kemal Bey, e, şimdi lokasyon olarak neredeyiz? E, kaç yıllık bir tecrübeyi konuşuyoruz?
Aynen.
E, sizi tanıyalım. Kardeş misiniz? Merkezdenim dediniz, Güren'denim dediniz.
Arkadaşız, aynı memleketten.
Arkadaş, ortak mıyız efendim?
Evet, ortağız. Ondan sonra.
Ortak mıyız Ramazan Bey? E, nasıl yürütüyorsunuz ortak işleri, yürütebiliyor musunuz?
Her zaman. Biz valla ee, yirmi, aynen.
Ya ortak olarak değil, kardeş olarak görüyoruz olayı.
Nereden baksan yirmi seneden beri buradayız yani.
Yani aynen beraberiz.
Vallahi süper. Yani ortak değil, kardeşiz dedi. İş bitmiştir.
Aynen. Aynen.
Çok güzel. Daha üstüne bir şey sormuyorum size.
Yani şükürler olsun.
Peki kaç yıldır kardeş olarak bu işi yapıyorsunuz?
iki bin dörtten beri beraberiz.
Beraberiz.
Suadiye'de. Zaten yetişme yerimiz de burası oldu ikimizin de. Ee, doksan sekizden beri de ben meslekteyim. Ramazan benden önce.
doksan altıdan beri.
Aynen.
Hanginiz abi, hanginiz kardeş?
doksan altıdan beri.
O abi.
Ben e, altı ay daha büyüğüm.
Aynen.
<laughs> Peki süper, süper.
<laughs>
altı ay büyüğüm ben.
Şimdi e, Kemal Bey, e, benim sağımda kaç yıllık bir tecrübe var?
Ee, doksan sekizden beri hesaplarsak iki bin yirmi üç yıl.
doksan sekiz bugün. Harikasınız. Sizin?
yirmi beş.
yirmi beş yıllık bir tecrübe.
yirmi beş.
Aynen.
Peki yirmi beş yıllık bir tecrübeyi konuşuyoruz. Bu tecrübenin içerisinde neler var? Neler yapıyoruz?
Her şey. Yani, e, sonuçta ikimizin de uzmanlık alanı.
Kuaf-, kuaförlükle alakalı her şeyi yapıyoruz.
Her şey var.
Aynen.
Aynen.
Peki o günden bugüne değil ama burada kaç yıldır buradasınız?
iki bin dörtten, ya bu bina yeni olduğu için, ya Suadiye'de iki bin dörtten beri salonumuz var ikimizin de ortak olarak.
Aynen. Burası altı yıllık. Daha önce Bağdat Caddesi'nin alt tarafındaydık.
Aynen.
Peki çok güzel. O halde hemşerilerimiz e, sizi nerede bulabilir? İsminiz nedir? Burası neresi? Lokasyon olarak neredeyiz?
Lokasyon Suadiye'deyiz, Kadıköy bölgesinde.
Bağdat
Tamam.
Ee, Bağdat Caddesi.
Caddesi.
Firmamızın ismi nedir?
Atölye kat kalır.
Efendim atölye, atölye kat kalır. Ee, bayan kuaförü, e, kuaförlükle ilgili, kuaförlük zanaatıyla ilgili her şey bu noktada var.
Aynen.
İçerisiyle ve dışarısıyla oldukça steril bir ortam. Bayıldım. Aa, çok önemli bir şey geldi aklıma. Otopark kolaylığınız var mı?
Aynen.
Çok rahat hem de fazlasıyla.
Oto-, otoparkımız var.
Oto Burada otopark olması demek altın demek. Peki şimdi e, bu ortamda, bu durumda hepimizin de yaşadığı bir e, e, olumsuzluklar var, Covid'ler var ama buna rağmen buradan sizin sayenizde, değerli hemşerilerimizin sayesine evine, aşını, rızkını kaç kişi götürüyor?
Burada on iki kişiyiz.
Süper. on iki kişiye buradan
Aynen. on
Ee,
götürüyor.
iki kişi, aynen.
yarısından fazlası Kastamonlu.
Aynen.
Peki, ha öyle mi?
Her, herkes Kastamonlu burada.
Ee, burada biraz galiba yurt milliyetçilik galiba
Çalışanlarımız
Aynen, üç tane yabancı var.
yapılıyor. <laughs> Onlar peki yabancı derken gerçekten mi yabancı, Türk mü?
<laughs> Hayır, yok değil, değil.
Ya Türkiye'den de
Yani yabancı derken çevre
Tamam yani.
memleketleri farklı. Geri
Kasta.
yani.
kalan herkes Kastamonlu.
Efendim Kastamonu dışını yabancı görmüyoruz.
Geri kalanı Sivas.
Öyle algılamayın. Öyle mi? Doğru, doğru. Kastamonu dışını kesinlikle yabancı gör. Başlarımızın tacı. Bu bayrağı, bu milleti, bu devleti benimseyen herkes bizim başımızın tacıdır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki ee, gelen, sizi tercih eden Kastamonu var mı?
Var.
Var, çok var hem de.
Özellikle özellikle Kastamonu'luyuz diye gelenler var.
Kastamonu'muz var mı?
Çok var.
Vallahi. Efendim e, buradan son olarak Kastamonulara, Kastamonu milletine ve Türkiye Cumhuriyeti'nde bizi izleyecek, izleyen ve izleyecek olanlar için söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yani çıkın çıkın gelin.
Gelin, aynen. Çıkın çıkın gelin.
Bize de çıkın çıkın gelin efendim. E, web sitemize de çıkın çıkın gelelim, biz de size gelelim. E, biz çok teşekkür ederiz, memnun olduk.
Biz de memnun olduk tanıştığımızda.
E, bu sayede sizi tanıdık, yoksa ben sizi tanıyamazdım.
Aynen.
E, izleyicilerimiz de sizi tanıyamazdı.
Aynen.
Güler yüzünüz, samimiyetiniz, steril bir ortamınıza hayran kaldık.
Sağ olun.
Ben e, gelin bir deneyin diyorum. Denedikten sonra fikrinizi de mutlaka yoruma dökün. Biz de bilelim, toplum da bilsin efendim.
Ayrıca bir şey aksetmek istiyorum. Şu an konuştuğum iki kuaför İstanbul'un en iyi kuaförlerinin ikisi oluyor. Ben tanıdığım.
Kameranın arkasında bir değer var, tecrübe var. Buram buram tecrübe kokuyor, böyle duman çıkıyor. Diyor ki şimdi yirmi yıllık dostluğun verdiği bir artı mı acaba? Bunu kalbi duygularla mı söylüyor çok bilmiyoruz ama e, efendim İstanbul'un en iyi iki kuaförlerinden birisi diyebiliriz. En başta gelenlerden de diyebiliriz. E, e, arka tarafta el sallıyor efendim bütün izleyicilerimize, <laughs> eksik olmasınlar. E, İstanbul'dan, Suadiye'den, e, kuaförün ismini bir daha alalım.
Aynen öyle. Atölye Cut Color Makeup.
Mekanlığından sizlere sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz efendim. Esen kalın. Görüşmek üzere.